Nesne ekleme, Word'ün içinde yine başka bir Word dosyasıyla ya da başka bir programla çalışma imkanı sunuyor. Hemen tıklıyoruz. Burada bilgisayarımda yüklü olan program adlarını görüyorum. Mesela bakın WordPad tanıdık. Bitmap dediği de Paint'im. Açayım. Hemen bakın Paint programını açtı. Burada ne yapalım? Hemen bir fırça beğenelim. Böyle kutumu alıyorum. Evet, resmimi yaptım. Şöyle programımızı kapattığımızda Word'ün içerisine Paint'te resim eklemiş oldum. Burada görmüş olduğum tüm programları ekleyebilirim. Excel, Excel grafiği, tablosu. İstiyorsam simge olarak da oluşturabilirim. Simgesi. Evet, içine bir şey yapmayacağım. Görüyorsunuz. Üzerine çift tıkladığımda açılacak. Bunda direkt halini görüyorum. Bunda ise üzerine çift tıkladığımda. Hemen onu da şöyle bir karalayalım. Bir daha kontrol edelim. Tamam. Başka tekrar nesneye tıklayayım. Dosyadan oluştur seçeneği de şuradan mesela müzik ekleyeceğim. Ya da PowerPoint, artık ne eklemek istiyorsak resim, müzik mesela herhangi bir başka dosya, Word dosyası da olabilir.
Mesela Ömer Seyfettin şiir. Ekleye basalım. Hemen bakın içine yerleştirdi. İmlecim neredeyse oraya yerleştirdi yazıyı. Yine resim formatında dikkat edersek bunun da boyutuyla oynayabileceğim. Evet. Şurada seçeneklerine bakıyoruz. Resim yazısı ekleyelim. Resim formatında. Şiir eklendi ama resim formatında eklendi. Olduğu gibi o dosyam. İstersen Word dosyalarıyla, istersem herhangi bir e, başka programda çalıştırabilme şansım var.